Evet, e, merhabalar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden scriptimizi tanıtacağım. E, scriptimizde ilk öncelikle otomatik fruitlerimizi harvest ediyor. Yani otomatik fruitlerimizi topluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir topluyor gördüğünüz gibi bu arada. Buradan auto sell yapabilirsiniz. Bayağı da işe yarıyor gördüğünüz gibi. Bayağı da pahalıya satıyor. Ama tabii ki şimdi buradan şöyle bir şey yapacağız. Auto Harvest bu arada açık olduğu için buradan karakterinizin hızını arttırabilirsiniz. Ee, daha hızlı gitmek için. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan E'ye bastığımızda herhangi bir e, meyve satın alalım buradan mesela. Blueberry seed satın alalım. Stoğu bitirdik. Sömürdük. Neyse, şimdi buradan C T R L ile menümüzü açtık. Buradan auto e, satın alma var. Gördüğünüz gibi şunu şimdilik kapıyorum harvest etmemesi için. Şimdi buradan auto purchase, auto satın alma, seed satın alıyor buradan. Buradan auto seed yerleştirme var. Buradan blueberry seçiyoruz. Tamam mı? Buradan hediyeleri auto kabul edebiliyoruz. Otomatik kabul edebiliyoruz. Buradan e, yirmi dakika geçince biliyorsunuz ki Roblox sizi kilitliyor. Oradan bunu engelleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi anti-A F K. Buradan e, bunları açabiliyorsunuz. Gear kısmına ışınlanabiliyorsunuz direkt. Buradan pets kısmına ışınlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı güzel bir script aslında. Yani ciddi bir işe yarıyor. Biliyorsunuz buraya yürümek zorunda kalıyoruz. Buradan yine her zamanki gibi karakterimizin jump speed'ini arttırma var. Bunu isterseniz fullleyin. Şöyle. Bir de fly var. Gördüğünüz gibi böyle bu bayağı güzel bu arada bu. Burada da Yusuf var bu arada. Reisimiz burada. Gördüğünüz gibi e, şu anda uçma scriptimiz de mevcut. Buradan farm'a geldiği zaman otomatik şey yapacaktır zaten. Otomatik satın alıp dikiyor gördüğünüz gibi. Buradan fly'ı kapıyoruz. E, duvarların içinden geçmek için e, no clip'i açabilirsiniz bu arada. Bu gayet işe yarayan bir şey çünkü. Göstereyim. Otomatik aldı. Bahçenizdeyken otomatik dikti gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kapıyorum çünkü e, daha iyi bir fruit'e geçeceğim. Buradan otomasyondan auto proceed'i kapatıyorsunuz. Bunun üstündeki orange tulip. Buradan hemen gidelim. Bakalım mesela ne varmış bunun üstünde? Orange tulip varmış. Tomato seed var.
Buradan Tomato Seed'den alalım. Başka stoğu olan şey var mı? Yok. Tamam, bu kadar. Buradan e, auto proceed diyoruz. Blueberry ile orange, ha, pardon. Tomato ile corn'u seçelim. Buradan auto purchase, auto place seeds de şey yaptık. Buna koyalım yani. Elimizde boşa durmasın bu. Evet. Neyse. Buradan otomatik e, yerleştirilecek şeyi seçiyorsunuz gördüğünüz gibi. Buradan bu ikisini seçtik. Buradan e, random pozisyon değil de player position yaparsanız daha iyi olur sizin için. Random position da yapabilirsiniz yani fark etmez. Random position yapın yine de sıkıntı çıkmaması için. Ama bu direkt ışınlar siz yani siz böyle yapın. Set planting position yapabilirsiniz. Genellikle böyle. Buradan tranquil'leri ben bu yüzden kapattım çünkü tranquil şeylerimiz oluyor burada. Buradan tranquil'leri buraya gidip ee, verebilirsiniz şöyle. Take all my tranquil plants. Buradan size tranquil eklenecektir zaten. Buradan e, auto harvest'ı açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda topluyor bütün meyveleri. Buradan auto sell all yapıyorsunuz. Ee, böyle böyle kasılabilirsiniz yani. Gayet kolay bir script. Bu arada keysiz hatırlatayım. Buradan mevcut olan kodları girebiliyorsunuz otomatik. Keysiz bir script, bakın tekrarlıyorum. O yüzden bu bayağı iyi. Siz yine de ne olur ne olmaz V I P server'da çalıştırın. Zaten bedava yani, yapın. Gördüğünüz gibi bayağı şu an paramızı kasıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Script'i açıklamalar kısmında ya da yorumlara ekleyeceğimdir. Görüşürüz.